Oğlum hileciler. Hileciler. Lan hileciler. Siktirin gidin, oynamayın bu oyunda ipneler. He? Yok ya, yetişiriz. Yetişiriz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Buradan bir araç
Orada var.
Orada var. Var var var.
Var var.
Marked a location.
var. Arkada bot var. Burada da yine biri var.
O da o da bota benziyor.
Var, uçan bir tane var. Arka taraftan giriş yapacağız beyler. Acele etmeyin.
Tayyip'ten çıkaydık aslında. Aha önümüz var. O on dört mü?
Gel gel gel, ben de gel, ben de gel. Oğlum ben de gel dedim. Bunlar içeri dalmış.
Önümüzde adam vardı şurada. Dikkat edin.
Niye de?
Kutuların arkasında.
Marked a location. Help! There are enemies nearby.
Marked a location.
Help!
Kaçıyor bunlar.
Benim anlamadım. Beni takip etmiyorsunuz.
Help!
Silah almaya gidenler niye gitti abi o tarafa?
Hayır, iki kişi var.
Geliyoruz. Yo, yo, o sağ taraftan beni takip edin dediğimde sağ tarafa giren arkadaşlar kimdi?
Thank you.
Üç, beş olduk.
İki kişi kimdi? O iki kişi. Diğeri kimdi yanındaki?
İsmail orospusudur kesin, adımı koyarım.
Aa, yanlış koymuşum o zaman. Ben senin arkandan gittim. Ben öldüm bak. Kim ölmüş bak bakayım.
Gel hadi hızlı gel. Çıkın lan yukarı. Biz indik.
Ben senin yanındaydım. Sen, senin bokuna ben de öldüm.
Hadi çıkalım yukarı.
Bir de iftira atıyor ya.
İsmail bu aşağı doluydu, bırak şimdi gel.
Allah aşağı düştüm lan. Vay anasını. Aşağı.
Araç geliyor. Kesin çıkacak buradan.
İsmail altın dolu lan.
Biliyorum.
Pink var ya. Adam aşağı atladı. Arabayı aldı gidiyor. Dolaştı.
Marked a location.
İsmail buraya bak İsmail.
Nereye?
Ön tarafına. Yanmış olması lazım İsmail. At bir bomba.
Yok. Ya, ya.
Bastım bastım. Kaç kişi kaldı? Biz mi kaldı tek?
Evet dayı.
Pisini öldük ya. Alacağımız yeri alamadık. Dışarılarda hala adam vardır ha.
Marked a location.
Oradan burayı kesecekler.
Araç gidiyor şu an.
<clears throat> Geçiyor mu araç?
Araç geldi. Şu an benim.
Bu tarafa geldi. Bu bot, vurdum bot.
Help!
Tamam ben yakınım sana.
Al lan. Bekle, bomba attım aşağı. Gel, gitme gitme. Gel gel, gitti onda, arabayla gitti. Gel geri. Can geri gel. Aşağı açılmayın İsmail. Gelirlerse yukarı gelsinler. Şurada kendini kaldırma var, alın onları. Öldü mü onlar? Şu elbise nasıl lan, güzel mi? Gel abi, robota binin. Enerjinizi basın. Robotu salın bana. İsmail neredesin? Bana salın robotu. C'ye bas. Şoför kimse C'ye bassın. Lan basın artık şu C'ye.
Ben de değilim.
üç numara. üç numara Rob.
İsmail. Sür orospu İsmail, sür. Şoför sensin, ben değilimdir bir de.
<laughs> Ben hiç pardon lan.
Lan sürsene artık.
Bağırma lan.
Nereye sür? Şu yeni dropların oraya sür. Sağ tarafa aynen. O kişiler kesin buraya geldi.
Marked a location.
Burada da var yakın droplar ya.
Adamlar var. Adamlar var.
Aynen aynen.
Oo.
Help! Help!
Dikkat dayı.
Marked an airdrop.
İsmail diğerini oyna sen, diğerine.
Araç geliyor.
At onu bana İsmail. At lan onu bana.
Arka var.
Marked a location.
Tepe. Öbür.
Marked a location.
İsmail tepeye bak İsmail. Tepe var dediniz. Aynen adam hala tepede. Baygın. Geliyorum şimdi, ona da geleceğim.
Benim işaretimi verdi.
Sen neredesin? Nerede oğlum bu adam ya?
Öldü öldü. Öldü
Tepedekini
Tamam bitti mi?
öldü.
aldık.
Tamam son beş kişi. Hızlı gelin.
I got supplies.
Aa, adam şurada şu yönde.
Marked a location.
Şu yönde. Alana gir, alana gir. Can soldan alana gir, uğraşma. Soldan gel. Bitir o, bitir onu İsmail. İkidir um, umudu sikiyorsun. Çocukta umut bırakmadın İsmail.
<laughs>
Diğerleri nereden sıkıyor? Aa, oradan mı sıkıyor?
Bir kişi kaldı ya.
Tavuğun içindeler.
Bir kişi kaldı.
He he. Altında.
Geldim İsmail, acele etme yavrum. Emir şuradan gel bende.
Watch out!
İsmail. Emir ben de gel, alttan gel.
Kulüp.
Helal lan. Helal lan size.
We are number one.
Size ne dedim? Bu maç win dedim. Biz robotu alırsak win oluyor ya. Ama robotu bir tane orospu var. Onun sürmesi lazım. Şimdi de sürdü. Win aldık. <laughs> Orospu İsmail. İsmail'i görün yedi ikili, ikilerimi çaldı hep yavşak. Bak bir tane asisti var. Başka yok.